Kur'an müteşabih bir kitaptır. Yani Kur'an'ın ayetleri mutlaka birbiriyle benzeşir. Bir ayet varsa bileceksin ki o ayetin müteşabihi olan bir tane daha vardır bir yerde. Kitabın her tarafı müteşabihtir. Dolayısıyla her bir ayetin benzeştiği başka bir ayet mutlaka vardır. Bulacaksın. İşte şimdi mesela biz tefsir yazıyoruz. Tefsir yazıyoruz. Mesela diyelim benim kısa surelerin tefsiri. Kısa surelerin tefsiri. Kısa sureler dedi ne bu kadar? Yani değil mi? İki cüz. İki cüzlük 40 sayfalık işte kısım, kısa sureler diyoruz ona. Ama ben bununla ilgili tam 2000 sayfa yazı yazdım. 2000 sayfa. Ne yazdık? Nedir? Ne? Derdimiz ne? Kitapta 40 sayfa, sen 2000 sayfa yazıyorsun. Nedir? Yaptığımız kahramanlık değil. Yaptığımız şu. Bir ayet hangi ayetlerle anlam ilişkisine sahiptir? Bir ayet organik olarak başka hangi ayetleri çağrıştırıyor? Bir kelime, bir edat, bir kavram hangi kavramlarla beraber bir bütün oluşturuyor? Bu Kur'an'ın müteşabihliğinin bir zorunlu sonucudur. Ayetler hangi ayetlerle açıklanıyor? Buna Kur'an ayetlerinin birbiriyle benzeşmesi manasında müteşabihlik denir. Bir ayeti okuyorsan bileceksin ki onun benzeştiği başka bir ayet ya da başka ayetler vardır, onları bulmak lazım.